Arkadaşlar, e, bildiğiniz gibi biz şeye gideceğiz. Gideceğiz. Yani tatile gideceğiz. Bildiğiniz gibi okullar bitti. Karneler alındı. Biz de bir tatile gidelim yani. Bugün A V M'ye gittik ve shorts videomda gördüğünüz gibi kendime makyaj malzemesi ve anahtarlık olarak küçük bir akıl küpü aldım. Hareket ediyor. Bir de büyük aldım. Daha çözemedim, yapamadım. Ee, gitmemize bir gün kaldı. yirmi altısına gidiyoruz. Yarın yirmi beşi. yirmi altısının sabahına babam geliyor. Akşamına da çıkıyoruz arkadaşlar. Yani orada internet olmayacak. Belki otobüste, yolculukta internet olursa yani video atmaya çalışırım elimden geldiğince. Ama biraz gürültülü olabilir. Bu arada birinci koltuk benim. Tek oturuyorum koltukta. Annemle babam yan yana oturacak. Bir de eşyalarım hazır. Bavulum hazır. Sadece şarj aleti falan konulacak. Bir de şöyle bir tahtam var arkadaşlar. Bu tahta şeye yarıyor. Böyle tableti veya telefonu koyuyorsunuz, tutuyor. Böyle iki boşluk var. Nereye uygunsa oraya koyuyorsunuz. Bir de küçük bir yastığım var. Size bunların videosunu atacağım. Birazdan gelecek. Ee, çantamı da göstertirim. Süsüm de var. iki tane de. Yani e, hem de akıl küplerimi de göstertirim. Makyaj malzemelerimi biliyorsunuz. Shorts videoma attım. Tabi biraz kötü oldu ama neyse, yenisini atabilirim. Haberiniz olsun. Bunlar böyle işte arkadaşlar. Yani yeni şeyler alacağım falan. Bugün son videom olabilir. Yani e, bilmiyorum. Çünkü yaz boyunca orada kalabiliriz. Hiçbir fikrim yok. Çünkü bir nişan, iki düğün var. İşimiz çok zor. <coughs> Her neyse. Zaten kuzenime de şu küçük akıl küpünden bir tane daha aldım o çantamda. Kuzenime hediye edeceğim. Hediye aldım ona. Sonra başka bir şey daha hediye edebilirim. Yarın gidip alabilirim. Bilmiyorum. Şu akıl küpünü bir çözemedim zaten de. Neyse, konumuz o değil. Her neyse, bugünlük videomuz bu kadar. Görüşürüz.